Yani LGS'de en fazla çıkan kısmını yapacağız. Evet, herkese merhabalar. Çarpanlar ve katlar ünitemizin içindeki EBOB EKOK problemlerini, yani LGS'de en fazla çıkan kısmı yapacağız seninle beraber Tonguç Eren Bey. Uzaktan eğitimimiz ev okula devam ediyor. Bütün arkadaşlarımız, programlarımız zaten yayında, aşağıda açıklama linkten indirebilirsiniz. Aynı zamanda Tonguç Eren Bey'im sana ödevlerimizi de yazıyoruz aşağıda ve şimdiden EBOB EKOK problemleriyle mükemmel bir başlangıç yapacağız. Zaten senle biliyorduk. Daha önceden bunları yaptık ama tekrar etmemiz gerekiyor.
Aynen hocam, bunlar ilk dönem konuları değil mi?
İlk dönem konuları zaten ama LGS'de birinci dönem çıkacak Tonguç Eren benim. Dolayısıyla bizim bunları inanılmaz büyük bir fırsat, avantaj, ne dersen de, yani muhteşem bir şey.
Bu bizim için bir avantaj mı hocam?
Çünkü az konudan sorumlusun. Dolayısıyla kafan, beynin yanmadan mükemmel bir sınav geçireceksin. Dolayısıyla çok
Hocam Metehan Sabah buradaymış. Ege Su Bayat hazırız Tonguç diyor. Güneş KJHG şükür başladı diyor.
tebrik ediyorum herkese. Aşağıda like butonuna basaraktan yoklamayı alıyoruz arkadaşlar.
Hocam like butonu çökmüş galiba.
Tebrik ediyorum. EBOB ne demekti Tonguç Eren Bey?
En büyük
Evet, ortak bölen demekti. Bu ne demekti? Ekok ne demekti?
en kek ortak köle.
Evet, en küçük ortak kat demekti, en büyük ortak bölen demekti. Şimdi EBOB problemlerinde yaptığımız şey aslında bir şeyi aynı buradaki gibi bölme aslında. Yani parçalara ayırma. Büyük parçayı eş küçük parçalara ayırırken veya bölerken biz aslında EBOB kullanıyoruz. EKOK'ta ise küçük eş parçalardan büyük, bak bu neydi? Kat alma. Yani katını alma dediğimiz şey yapacağız. Büyük parça oluşturacağız bu seferken. Yani büyüteceğiz ifadeyi. O zaman neymiş? Çok basit bir şey var. Bak, büyük bir parçayı küçük parçalara ayırırken EBOB kullanıyoruz. Küçük parçalardan büyük bir parça yaparken de EKOK kullanıyoruz Tonguç Eren Bey'im. Demek ki bunun katlarını alıyoruz. Bunu da parçalara bölüyoruz değil mi evladım benim? Bu kadar basit aslında.
Evet hocam.
Yani senin sınavda soruyu gördüğün zaman EBOB mu EKOK mu anlaman demek zaten sorunun %30'unu çözmen demek. Onu söylemek istiyorum.
Hocam Park Moçi kitapları nereden alabiliriz demiş.
Eğer bir soru çıkarsa i butonundan alabilirsiniz. Burada i butonu var, alabilirsiniz. Bak, soru çıktığı zaman burada EBOB EKOK problemlerinde ilk basamak ne biliyor musun? Birinci adım her zaman bu EBOB mu acaba? EBOB mu acaba? Bu EKOK mu acaba? Ben bununla mı hangisiyle çözeyim? Bunu anlayabilmek çok önemli. Tabii ilk başta soruyu anlamak gerekiyor ama soruda ise EBOB mu EKOK mu olduğunu anlamak ilk basamak diyoruz. O da çok basit. Eğer küçük parçalara bölüyorken EBOB kullanıyoruz. Eğer katını alıyorkense EKOK kullanıyoruz Tonguç Eren Bey. Ve burada şunu unutma Tonguç'um. Eş karelere bölüyoruz. Neden bunlar biliyor musun? Veya eş bir kare oluşturuyoruz. Çünkü bunun sonuçlarında oluşan her şeyde aslında birbirlerine eş şekiller çıkacak. Anlatacağım şimdi bak. Büyük sıvıları eş küçük şişelere doldururken. Farklı uzunluktaki keresteleri, kumaşları ve benzeri eş küçük parçalara ayırırken.
Aa efendim hocam.
Ortak nöbet, bak bunlarda hep EBOB kullanıyoruz. Veya çuvalları ayırırken bak çuval soruları. Ondan sonra işte büyük depo soruları. Ama burada ise EKOK'ta ise Tonguç'um nöbet soruları, beraber çalan alarm, zil soruları. Mesela okul zili şu da beraber çaldı. Sonra bir defa daha beraber çalışacak falan filan. Onların sorularında EKOK kullanıyoruz Tonguç Eren Bey. Bunlar da çok çıkar. Nöbet tutma soruları özellikle çok çıkar. Hem askerlerin hem doktorların nöbeti çıkabilir Tonguç'um.
Hocam arkadaşların hepsi yeni kitaplar ne zaman gelecek diyorlar hocam.
Evladım yeni kitaplarımızdan zaten iyi ki dün itibariyle ama zaten almamış arkadaşlarımız vardır onları mutlaka. Ama almamış yüz binlerce daha arkadaşımız var. Onlar da alabilir yeni ilk tekrar kitabımızı. Yarın da Tonguç Evladım benim hem denemelerimiz geliyor hem de aynı zamanda son tekrar kitaplarımız geliyor. Dolayısıyla sen de ikisinden de alabileceksin. Hiç merak etme. Hatta bugün de inşallah i butonunu takip et. Çünkü burada kitaplarımızla alakalı bir sürü yeni kitap çıktığı zaman hemen haber veriyoruz sana.
Hocam hediye veriyor musunuz diye çeşitli söylentiler var.
Aynen aynen. El temizleme dezenfektan jeli veriyoruz Tonguç Evladım ondan sonra.
Hocam Gülsüm Ünal'da elinizi çekebilir misiniz? SS almak istiyorum.
Şimdi bunu da SS alınmaz bu soruda. İki arkadaş görselde bunu SS alabilir arkadaşlarımız.
Pardon, az önceki soru.
Gerçekten burası çok önemli. İlk adım sorunun EBOB mu EKOK mu olduğunu anlamaktı. Peki bir tane soru yapalım. İki arkadaş görselde uzunlukları verilen iki parkuru eş genişlikte adımlar atarak bitiriyorlar. 180 metre bir parkur varmış, 255 metre bir parkur varmış. Parkuru tamamlayan arkadaşların adım sayıları birer tam sayı olduğuna göre iki parkurda toplam en az kaç adım atılmıştır? Bak bize ne soruyor Tonguç Eren benim? Adımı soruyor değil mi? Adım aslında böyle şöyle parçalar değil mi Tonguç Eren benim?
Evet hocam.
Adım böyle parçalar olduğu için aslında bizden bu büyük şeyleri vermiş. Bak 180 ve 255. Bunlar büyük sayılar değil mi Allah'ını seversen? Bunlar büyük sayı. Bütün parkur vermiş. Bize adımları soruyor. O zaman bizim büyük bir parçadan küçük parçaya gitmemiz gerekiyor. O zaman ben bunun EBOB sorusunu aldığını aldım. O zaman şöyle bir çizgi çizeyim bunlara ve EBOB'larını bulmaya çalışayım. Mesela bak 2'ye böldüm 90 etti, 255 aynen kaldı. 2'ye böldüm 45 etti, 255 aynen kaldı. 3'e bölmem gerekiyor artık Tonguç Eren benim. 3'e böldüğüm zaman 15 çıkar. Burası kaç çıkar Allah'ını seversen? 3'e böldüğüm zaman 85 çıkar. Sonra tekrar 3'e böldüm. 5 çıkar. 85'i 3'e bölemem. 85 kalır. Sonra 5'e böldüm Tonguç'um 1 kalır. Sonra 17 kalır. 17'ye böldüm 1 kalır. Hangi ikisi, daha sonra hangisi ikisini de aynı anda böldü? Bu böldü bir. Bu böldü bir. Bu böldü Tonguç. Pardon bu bölmedi, özür dilerim. Bunu atıyorum. Bu böldü Tonguç Eren benim bitti bu kadar. O zaman 3 ile 5. Yani 15 bunların EBOB'u değil mi? Peki bu neydi?
Evet hocam.
Metre.
Hocam herkes doğru cevap vermiş bu arada ya.
Bu neydi? Metre. O zaman bunun cevabı da metre olacak. Herkes mükemmelsin zaten.
Hocam Zeliha Yaren, Selçuk Aksoy, Sefa Bahar, LGS 2000 hepsi.
Bu arada yeni nesil sorular çözmeye çalışıyoruz. Bu arada onu söylemek istiyorum. Yeni nesil sorular çözmeye çalışıyoruz.
Bunlar kazık biraz diyebilir miyiz?
Hayır, bunlar en basitleri. Birazdan zaten soru çözümünde sana güzel sorular göstereceğim.
Oo.
Böyle bayağı bir Zoru Bankası'ndan sorular aldım senin için zaten, merak etme.
Gözyaşı.
Ama öncesinde ısınmamız gerekiyor. Isınmadan yapılan bütün antrenmanlar, spor yapan arkadaşlar bilir mutlaka, her zaman sakatlık riski taşırsınız.
Tempo.
O yüzden beynimizde sakatlamayalım diyoruz.
15 metre. O zaman nedir 15 metre? Burada attığımız bir adımdır Tonguç'um. Bu da herhalde uzay makinesi olması gerekiyor bu arkadaşın.
Hocam Yusuf Arda Yerlikaya, Fikriye Serdar, Özgür Çelebi, Aysima hep bilmişler hocam ya.
15 metrelik adım olur. Neyse sorun değil. En az kaç adım atılmıştır diyor. Ya o 180'i 15'e böldüğüm zaman, yani 15 metrelik bir adıma böldüğüm zaman 12 adım buradan geliyor. Burada 255'i Tonguç evladım benim 15'e böldüğüm zaman 17 adım buradan geliyor. Toplamda 12 adımla 17 adımı topladığım zaman 29 adım atılmıştır en az diyoruz. Tabii adamların uçması gerekiyor 15 metre adımı. Ama bundan daha az adım atılabilir. Bu çok önemli bir şey bak. En az kaç tane demişti. Eğer biz desek ki Tonguç evladım benim 15 metre değil de ben 5 metre atacağım adım. Kardeşim bir insanın atabileceği en yüksek mesafe 10 metre.
Hocam Hüseyin Bolt mu bu arkadaşlar?
Ha bak soruda şöyle bir şey geliyor. Bak çok güzel. Yeni sorularda şöyle geliyor. Bir insanın atabileceği en fazla adım, bir insanın atabileceği en fazla maksimum adım miktarı 10 metredir derse o zaman ne yapacaktım biliyor musun?
Ne yapacaktık hocam?
15 metrenin çarpanını düşecektim. 1, 3, 5, 1, 1, 15, 3, 5 değil mi? 15 metrenin çarpanı nedir? 1, 1, 3, 5, 15 değil mi? Hangisini seçmem gerekiyor? Bir insan en fazla 10 metre atabiliyormuş. Bak birazcık daha kıllaştırdım soruyu.
Oo.
15 seçemem o zaman. 15 seçemezsem o zaman neyi seçmem gerekiyor? 5 metreyi seçmem gerekiyor. Çünkü en az seçmek istiyor.
Hocam size kötü bir haberim var. 5000 kişiye yakın kişi izledi ama 2500 kişi like atmış.
5 seçseydim.
Yok yazacaklar değil mi hocam arkadaşlar?
O arkadaşlarımız bu kadar arkadaş istiyorsa mutlaka aşağıdaki like butonuna.
Pardon, 2700 like var, hala 2300 like eksik.
İnanılmaz önemli bir şey anlatıyorum. Bakın bir insanın maksimum adımı 10 metre deseydi bize. 15 metreyi o zaman alamazdım. O zaman 12 adım değil de 180'i 5'e böldüğüm zaman 36 adım buradan gelirdi. 255'i 5'e böldüğüm zaman da 51 adım buradan gelirdi. 51 ile 36'yı topladığım zaman 87 adım o zaman bir insanın maksimum adımı 10 metre olduğu zaman olurdu. Acayip önemli bir şey söyledim. Burada sınavda çıkarsa kazık soru böyle çıkar zaten. Zaten basit bir soru olmasının sebebi bunu söylememiş olması. Bir insan maksimum 10 metre adım atarsa derse 5'i seçmem gerekiyor. Çok dikkat edelim. Geldik iki servis aracından biri 45 dakikada biri bir, diğeri ise 1 saat 15 dakikada bir servise çıkmaktadır. Tamam eyvallah, teşekkür ederim.
Oo.
İki araç saat 9'da bir kere şunu unutmayalım. Eğer aynı anda senkron olma soruları varsa, nöbet tutma, çalar saatin aynı anda çalması, servislerin bir arada gelmesi, vapurların aynı vapur limana yanaşması gibi sorular varsa bir kere burada hemen ben uzatmadan direkt ekok olayını bileceğim. Ne bu? Dikkat bak, bu 45 dakikada bir, bu da 1 saat 15 dakikada bir. 1 saat 15 dakika 75 dakika demek değil mi Allah arasında?
Evet hocam.
Çünkü 1 saat 60 dakikadır. O zaman ben bunların ekokunu bulmam gerekiyor. 45 ile 75'in ekokunu bulursam hemen bakıyorum. 2'ye bölemem, 3'e bölmem gerekiyor. 15, 25. 3'e bölerim 5, 25. 5'e bölerim 1, 5. 5'e bölerim 1. Ekokunu bulmak için hepsini çarpmam gerekiyor. 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. 45 kere 5 225 değil mi? Ama dikkat et, dakika değil mi Tonguç Eren Bey?
Evet hocam.
Şimdi o zaman ne bulduk biz? İki araç saat 9'da aynı anda. Arkadaşların doğru cevabı veren arkadaşlarımız da çok basit. Hemen bu cevabı yapan arkadaşlarımız mükemmelsiniz gerçekten. 225 dakika ne bulduk biz biliyor musunuz? Aynı anda tekrar bunların bir araya gelmelerini bulduk. Zaten ilk başta 9'da gelmişti Tonguç Eren Bey. İlk başta 9'da geldiyse sonra ne zaman gelir dersen saat 9'a 009'a 225 dakika eklemeliyim. Ondan sonra 225 dakika geçerse aynı anda bir araya gelirler. Bu nöbet soruları çok çıkan bir şeydir. 225 dakikada hemen 225'i 60'a böldüğüm zaman Tonguç Eren Bey 3 kere 180 etti 45. 3 saat 45 dakika olduğu için 09'a 3 saat 45 dakika eklediğim zaman 12.45 olduğunu söyleyebilirim. Bravo diyorum arkadaşlarımıza. Doğru cevap yapan arkadaşlarımız bravo diyorum size hepinize.
Hocam Elif Sayılgan, Cemil Erdem, Yasin Ayşe Koyunlu, Haşim Yılmaz, Pınar Ağlas.
Acayip önemli. Bakın nöbet soruları, servislerin bir araya gelme soruları, işte vapurların bir araya gelme soruları, askerlerin aynı anda nöbet falan filan hepsinde ekok kullanacağız. Ekoku da bulduğumuz şey, dikkat edin, bu dakikaydı, bu dakikaydı, 75 dakikada, bunun da sonucu dakika. O zaman demek ki 225 dakika sonra tekrar bir araya gelecekler dedik. Son sorumuz artık Tonguç Eren Bey. Mehmet kenar uzunlukları 40 ve 60 olan dikdörtgen biçimindeki karton parçasında kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan eş karelere ayırmak istiyor. Aşırı.
İstemesin ya. Niye istiyor bu adam ya?
Ayırmak istiyoruz ya, bak ayırmak istiyoruz. İstediğim gibi ayırırım. Elde edeceği karenin bir kenar uzunluğunu alabileceği kaç farklı değer var? İşte yeni nesil soru böyle. Yeni nesil soruda artık eski gibi sormuyor. En az kaç kareye ayırabilir diye sormuyor. Daha fazla bir şey soruyor. Bak 60 ile 40'ı ne yapmam gerekiyor Tonguç'um? Bölüştüreceğim için bunu EBOB yap.
Ekok, Ebob.
EBOB. Bak bölmede EBOB vardı. O zaman hemen 2'ye böldüm. 30, 20. Bunlar işsizlik. 2'ye böldüm. 15, 10. Tekrar 2'ye bölüyorum. 5, 15. 3'e böldüm 5, 5, 5'e böldüm 1, 1. Bu ikisini aynı anda böldü. Bu ikisini aynı anda böldü. Bu artık bölemedi. Bu artık bölemedi. Bu ikisini aynı anda böldü. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20. Neydi bu zımbırtı? Santimetre santimetre. O zaman bu da santimetre. 20 santimetre nedir biliyor musun Tonguç Eren?
Ne hocam?
Bunların karelerin bir kenarıdır. 20 santimetreye 20 santimetre bir kare oluşturabilirsin. Ama bak işte burada kıllık başlıyor. Bir kenar uzunluğu alabileceği kaç farklı? 20 santimetre buldum zaten, bir tane değer değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Patlarsın. 20'nin çarpanlarını düşünmen gerekiyor. Demin sana soruda söylediğim gibi 1 kere 20, 2 kere 10, 3 kere 4 kere 5. Başka da olmaz zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çarpanı var. 6 tane değer alabilir. Neden anlatmak istiyorum sana? Neden biliyor musun? Bir karenin bir kenarı 1 santimetrelik böyle karelere de bölersin. Bak 60'ta 40'ı, bunu 60 parçaya, bunu da 40 parça bölersin. Veya Tonguç'um 2 santimetrelik karelere bölersin.
Veya Tonguç'um 4 santimetrelik karelere bölersin. 4, 4 olan kenarları. Veya Tonguç'um 5 santimetrelik karelere bölersin. Çünkü hepsi 20'nin çarpanıdır. Acayip önemli bir şey anlattım sana. Dolayısıyla olabilecek bütün seçenekler zaten 20'yi bulmuştuk. Ama diğerleri de onun kendi çarpanlarıdır diyorum. Ve 6 tane farklı değer alabiliyor diyorum. Tonguç Eren mükemmel bir şekilde konuyu anladık. Bu arada sana bir tane ödüllü soru vereyim.
Hocam ödevimiz nedir?
Bunu yap bakalım. Ama ödevini vermek istiyorum sana. Arkadaşlarımız çok ödev istiyorlar. Hemen burada programımıza koyduk aslında. Programımıza EBOB problemlerini sayfa Zoru Bankası'ndan 20 ve Tonguç Eren Bey'im 33 arasını yapmanı istiyorum. Hatta göstereyim sana Zoru Bankası matematikten. Çünkü önemli buradaki sorular. Buradaki sorulara çok özendik bu arada. Onu söylemek istiyorum Tonguç Eren Bey'im. Bak sayfa 20 ile 33 arasını yapmanı istiyorum. Burada gerçekten de çok kaliteli sorular var. Ve bunlarla EBOB EKOK problemlerini inanılmaz derecede.
Hocam nereden ulaşabilirim onlara?
Evet, bunların hepsi i butonunda var zaten, merak etme. Mesela Dinamo Yeni Nesil Matematik Soru Bankası'na da alabilirsin Tonguç Eren Bey'im. Burada da EBOB EKOK problemlerinde 16'dan başlıyoruz. 16'dan Tonguç Eren Bey'im problemleri de, pardon özür dilerim. 16'dan başlıyoruz. 17, 18 ve 19'u yapmanı istiyorum. Yeni nesil taktikliden de yapabilirsin istersen. Sayfa 22, 23, 24, 25, 26, 27'yi yaparsan, hatta 28 ve 29'u yaparsan Tonguç Eren. Bu arada yeni nesil ilk tekrar kitabımız çıktı. Yeni LGS ilk tekrar arkadaşlar. Bunu iyi butondan alabilirsin. Ve şimdiden başarılar. Şimdi birazcık soru çözelim. Çünkü bu konu gerçekten soru çözerek anlaşılabilecek bir konu. Sen de bu konuyu pekiştirmek için hadi bakalım şimdiden başarılar.
Evet, herkese merhaba. Tankut lavaboya kadar gitti, hemen gelecek kendisi ve EBOB EKOK problemleri soru çözümüyle karşınızdayız. Gerçekten çok güzel bir konu. Tekrarlarımıza devam ediyoruz. Bomba gibi sorular seçtik sizin için ve bu soruların çözümünü biraz sonra yaparak konumuzu tam olarak bitirmiş olacağız diyelim. Tabii ki bitmez, siz devam edeceksiniz. Hadi bakalım ilk sorumuzdan başlayalım sevgili arkadaşlar. Tankut gelince dersimize katılır. Artık geç kağıdı alacak. Yapacak bir şey yok. Evet, yanda dikdörtgenler prizması şeklinde koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan 3,5 metreden fazla 4 metreden az olan bir odaya tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Yani 3,5 metre ile 4 metre arasında bir yüksekliğimiz varmış. Bunları hem dikine hem yatay hem de bakın böyle enlemesine yerleştirebiliyormuşuz ve tam sığıyormuş.
Ben geldim hocam.
Hoş geldin Tankut.
Hocam tuvaletteydim, kusura bakmayın.
Evet.
Lavaboya gitmiştim hocam.
<laughs> Tamam, lavaboya gitmiştin, hadi bakalım. Gel, güzelce dersinde önemli bir konu çünkü.
Tamam hocam.
Şimdi tavana kadar. Buna göre aynı işlem aşağıda verilen dikdörtgenler prizmasının şeklindeki kolilerinden hangisiyle de yapılabilir demiş. Yani hem diklemesine hem yanlamasına hem de enlemesine yerleştirdiğimizde yukarıya kadar tam sığması lazım. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada şu gıcık sayılarımızı bir düzeltelim. 3,5 metreyi 100 ile çarparsam 350 santimetre yapar.
4 metreyi ne yapacağım? 400 santimetreye çeviriyorum ve bu şekilde ne yapmış oldum? Bu aralıkta bir yerde olması lazım. Peki şunu yapman lazım hemen. Hem bunun katı, hem bunun katı, hem de bunun katı olması lazım değerli arkadaşlar. Yani bu sayıların ekokunu almamız lazım. Hemen şöyle yapalım bakalım. 45'i yaptım, 30'u yaptım ve 20'yi yaptım. Çizgiyi çektim. 2'ye böldüm, bölünmediği için gitti 15. 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 45 bölünmedi gitti. 15 bölünmedi. Burası 5 oldu. 5'e bölelim 1. Burası 3 oldu. Burası 9 oldu. Buradan sonra 3'e böldük 1. Bir tane 3 kaldı. Bir de 3'e bölersek buradan ne olacaktır? 1 olacaktır. Şimdi bakalım. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. 60. 60 ile 3'ü çarparsam 180. Demek ki bizim uzunluğumuz 180 veya 180'in bir katı olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakın bize bir ne vermiş burada? Bir kural vermiş. Bu kurala uymamız lazım. 180'i alamıyorsun. O zaman 180'in iki katını aldığın zaman nereye karşılık geldi? Buraya. O zaman burası 360 oldu mu? Evet. Bu kuralı sağladı mı? Evet. O zaman doğru cevabımız 360. Fakat hangisi bakalım 360 kenarlarımızın uzunluğu hangisinde 360'ı her zaman tam böler? Bakalım şimdi hemen şıklarımıza. Örneğin ben şöyle dizmiş olsam 360'a karşılık geliyor mu? Evet geliyor çünkü bunun 9 katı. Böyle koymuş olsam bunun bakın sevgili arkadaşlar 8 katı. Böyle koymuş olsam bunun da tam 6 katı oluyor. Hiçbirinde bakın sıkıntı yaşamıyoruz. O zaman doğru cevabımız A şıkkıdır. Hemen şunu deneyelim mesela. Bak 65'i aldığında 360 yapmıyor. Mesela bak 110 aldığında 110, 220, 330, 440 bak 360'ı geçti. Bunlar nedir? Olmuyor. Doğru cevabımız Adana'dır.
Müberra Alas, Pratik Zeka, Haydar Şahin, Samet Öz, Enes Efe Usta, Ala King, Palacan, Murat Kaya, Ali Osman Çağan, Onur Arslan, Alp Altaş hepsini kutluyorum hocam.
Evet, hemen ikinci sorumuza geçelim. Dinamo Soru Bankası 8. sınıftan bir soru seçtik. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Bu bilgiyi zaten biliyoruz. Bunu geçelim. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan, yani virgülsüz, kök olmayacak dikdörtgenler prizması biçimindeki cismin ön yüzü, sağ yüzü alanları sırasıyla verilmiştir. 48 ve 30. Buna göre bu prizmanın yüzey alanı alabileceği en az değer nedir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada 48 ile 30'un bir ortak kenarı var. Bak ortak kenar ne demektir? Ortak bir çarpan demektir. Şimdi ben buranın alanına müdahale edemem. Buranın alanına da müdahale edemem. Ancak buranın alanına müdahale edebilirim. Niye? Buradaki seçmiş olduğum sayılar, bak şuradaki seçmiş olduğum sayılar ne kadar az olursa benim için o kadar mükemmel bir şey olur. Bu sayıların az olmasına dikkat ediyorum ki buranın alanını en az bulayım. Şimdi o zaman ben bu kenarların az olmasını istiyorsam buranın en büyük olmasını istiyorum. Peki 30 ile 48'in ortak bölenlerine bakalım. Mesela 6 ve 3, 2, 1. Bunların arasından ben neyi almam lazım? En büyüğünü almam lazım ki buraya en büyüğü yerleştirirsem buralara küçük kalsın. O zaman burası 6 ise burası ne olur? 6 ile neyi çarparsam 48 yapar? 8. 6 ile neyi çarparsam burası 30 yapar. O zaman buraya ne yazacağım? 5 yazacağım. O zaman hadi bakalım şu 30'dan bak bir burada var, bir de öbür tarafta var. Dolayısıyla 2 çarpı 30 diyorum.
Artı 48'den hem bana taraftan var hem de öbür tarafta var. 2 çarpı 48 diyorum. Bak burası da 8 kere 5 kaç yaptı? 40 yaptı. O zaman üstte 40 var, altta da 40 var. Yani 2 çarpı 40 diyorum. Hadi bakalım bunların şimdi sonuçlarını bulalım. Burası kaç yaptı? 60 yaptı. Burası kaç yaptı? 96 yaptı. Burası kaç yaptı? 80 yaptı. Buradan 6. Buradan 15, 23 yapar. Yani doğru cevabımız 236 olur sevgili arkadaşlar. Yani Bursa diyebiliriz.
Meteha Bozdoğan, Mustafa Bayav, onun dışında B cevabı Ala King, Neşe, Nisa Nur Urk, Berat Acar, Tankut Kral Bey. Hocam ismini Tankut Kral olarak almış hocam.
Oo, gerçekten çok güzel.
Yemliha, Zengin, Sude, AKGL, Mehmetcan'ı da kutluyoruz hocam hepsini.
Evet, hadi bakalım şimdi üçüncü sorumuza geçiş yapalım. Gerçekten çok tatlı. Hadi bakalım kalemler, kağıtlar hareketlensin. Bunun çözümünü bulmaya çalışın. Bakın burada yarıçap uzunluğu çevreyi vermiş. Yanda verilen çember biçimindeki koşu pistinin yarıçapı 25 metredir. İki koşucu bu koşu pistindeki başlangıç noktasından dakikada 80 metre ve 70 metre sabit hızlarla ters yönlerde koşmaya başlıyorlar. Bak burada görüyorsunuz başlangıçta buradan koşmuş ve bu tarafa koşuyor. Bu iki koşucunun 6. kez karşılaştıklarından sonra hızı 70 metre olan koşucu kaç metre daha koşarsa başlangıç noktasına ulaşır demiş. Şimdi önce bunlar nasıl karşılaşırlar ona bakalım. Bak bu buradan 80 metre koşuyorsa önce şunu bulacağız, pardon. Çevreyi bulmamız lazım. 2 çarpı pi çarpı r formülünden bulduk. Yani 3 kere 2 6, 25'e çarparsam 150 metre çevresinin uzunluğu. Yani şu pistin çevresinin uzunluğu. Şimdi bu bir dakikada ne kadar koşar? 80 metre koşar. Dolayısıyla şimdi burası yarısı olduğu için 75 olur. Demek ki 80 nerelere karşılık geliyor? Buraya karşılık geliyor. Bu adam, bu arkadaşımız koştu, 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 koştu. Nereye geldi? Buraya geldi. Bir dakika sonra bak. Bir dakika sonra buraya geldi. Bu arkadaşımız da bir dakikada 70 koşacağı için bu 80 geliyor. Bu da 70 geliyor. Hocam toplamları 150 zaten. Demek ki bunlar bir dakika sonra süper bir şekilde karşılaşıyorlar. Bak bu 80 koşuyor, bu 70 koşuyor. Toplamları 150. Demek ki tam da karşılaşıyorlar. O zaman şunu diyebilir miyiz? Her bir dakikada karşılaşacaklardır. Yani her bir dakikada sürekli karşılaşıyor. İkinci dakikada yine, üçüncü dakikada yine, dördüncü dakikada. O zaman 6. dakikada yine karşılaşır bunlar. 6. dakikada. Peki 6. dakikada karşılaştıklarında, bak 6. kez karşılaştıklarında hızı 70 metre olan ne kadar koşmuş olur? Bakalım.
70 çarpı 6 mı hocam?
Evet, mükemmelsin. 70 çarpı 6 yapıyoruz Tankut. Buradan kaç çıktı? 420 metre koşmuş oluyor. Peki sevgili arkadaşlar, bizim çevremiz burada koşması için burada 3 tam tur attığında değil mi? Ya da 6 tam 3 tam tur attığında ne olacaktır? 450 metre olması gerekiyor. 450 metre için 420 nerelerde kalmış? Bu taraflarda bir yerde kalmış. Aradaki mesafemiz kaç olur o zaman? Tam tura eşitlenmesi için 420 koşmuş ya. Tam tur olması için ne olması lazım? Çünkü 150'nin 3 katı 450'dir. 420 koşmuş. Başlangıç noktasına varması için artık ne kadar kalıyor? 450'den 420'yi çıkardığımız zaman 30 metre daha koşarsa doğru cevabı bulmuş oluyoruz.
Hocam doğru cevap Muhammed Geyik, Ala King, Ömer Faruk, Huriye Girgenç, Tolga Tekin, Umut Özdemir kutluyoruz hocam hepsini.
Evet.
Az bir zaman kalmış, teneffüse çıkacağız hocam.
Hemen şu soruyu çözelim bakalım, ondan sonra tamam. Canan Hanım'ın elinde yarıçapı 20 cm olan çember biçiminde bir tel vardır. Canan Hanım bu teli bükerek bir kenar uzunluğu diğerinin iki katından 12 cm az olacak şekilde dikdörtgen meydana getirmiştir. Buna göre Canan Hanım dikdörtgende oğlu Konuralp vererek köşelerine de koymak şartıyla dikdörtgenin kenarlarına eşit aralıklarla boncuk dizmesini istemiş. Eşit aralıklar deyince ne geliyor? EBOB geliyor. Bunun için diyor en az kaç tane boncuk gerekir diyor. Şimdi bunu yapmamız gereken şey çevreyi bulman gerekiyor bir kere. 2 çarpı pi çarpı 20'den. Hop ne oldu buradan? 2, 6, 120 santimetreymiş. 120 santimetre. Burasına ben A dersem diğeri ne olacaktır? 2 katından 12 az. 2 katından 12 az dediğine göre hemen ne yapacağım? Bunu buluyorum. Burası da A olur o zaman. Burası da 2A eksi 12 olur. Topluyorum şimdi bunlara bakalım. Çevresi 120 olacak ya. 1A, 2A, 4A, 6A. 6A eksi 12, 12 daha 24. Eksi 24 eşittir 120 eşit oldu. Buradan 6A eşittir. Karşıya attım. 144 oldu. Buradan her yere 6'ya bölersem sevgili arkadaşlar A eşittir. Buradan ne olacaktır? 24 olacaktır. A 24 ise hemen şurada bak şöyle yapalım. A 24 ise burası da 36 olur. Peki 24 ile 36'nın EBOB'unu zaten biliyoruz değil mi? 24 ile 36'yı bölen en büyük sayı kaçtır? EBOB diyoruz. Kaçtır? 12'dir. O zaman 12 santimetre aralıklarla biz dikeceğiz. O zaman bakın topladığımızda çevreyi burası kaç yapar? 60 yapar. Çevresi kaçtı? 120 idi. 120'yi 12 santimetre aralıklarla boncuk dikersem 120'yi 12'ye bölersem buradan ve doğru cevabımız 10 tane boncuk yapar. Doğru cevap Bursa diyoruz Tankut'cum. Hadi bakalım iyisin.
Teşekkür ederim hocam. Bunu da bildim sanırım.
Evet, bunu da bilin, gerçekten çok tatlı.
Oh be.
Karşımızda ne var? Tabii ki ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorunun cevabını buluyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz kendinize. Çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.